Göbekli Tepe, Türkiye'nin güneydoğusunda Şanlıurfa yakınlarında yer alan ve insanlık tarihini kökten değiştiren bir arkeolojik alandır. İlk bakışta sıradan bir tepe gibi görünen bu yer, aslında dünyanın bilinen en eski anıtsal yapılarından birini barındırır. Buradaki taş yapılar yerleşik hayata ve tarıma geçilmeden çok önce inşa edilmiştir. Yapıların bilinçli bir planla oluşturulduğu açıktır. Bu yönüyle Göbekli Tepe, insanlık tarihine dair bildiklerimizi yeniden düşünmemize neden olur. Bölgedeki ilk yüzey buluntuları yirminci yüzyılın ortalarında fark edilmiştir. Ancak alanın gerçek önemi Alman arkeolog Klaus Schmidt'in çalışmalarıyla anlaşılmıştır. Schmidt buranın sıradan bir yerleşim olmadığını erken dönemde fark etmiştir. Sistemli kazılarla birlikte devasa taş yapılar ortaya çıkarılmıştır. Bu keşif arkeoloji dünyasında büyük bir şaşkınlık yaratmıştır. Göbekli Tepe'nin yaşı karbon on dört tarihleme yöntemiyle belirlenmiştir. Yapılar yaklaşık on iki bin yıl öncesine tarihlenir. Bu dönem Neolitik çağın en erken evresine denk gelir. Tarımın henüz başlamadığı bir zamandır. Bu durum anıtsal yapıların tarım toplumlarından önce var olduğunu gösterir. Alanın en dikkat çekici unsurları T biçimli dikili taşlardır. Bu taşlar kireç taşından oyulmuş ve büyük bir özenle şekillendirilmiştir. Bazıları altı metreye kadar yükselir ve on tondan ağırdır. Taşların yüzeyleri düzgünleştirilmiş, detaylı kabartmalar işlenmiştir. Bu işçilik, dönemin teknolojik sınırlarını zorlayan bir ustalık sergiler. T biçimli formun sembolik olduğu düşünülmektedir. Taşların yan yüzeylerinde insan kollarını ve ellerini andıran kabartmalar bulunur. Bazılarında kemer benzeri detaylar yer alır. Yüzlerin olmaması dikkat çekicidir. Bu durum, taşların bireyleri değil, soyut kavramları veya ritüel varlıkları temsil ettiğini düşündürür. Dikili taşlar üzerindeki hayvan kabartmaları da son derece dikkat çekicidir. Aslanlar, yılanlar, tilkiler ve akrepler gibi hayvanlar detaylı şekilde betimlenmiştir. Bu figürler anatomik olarak doğrudur. Seçilen hayvanlar dönemin ekosistemiyle uyumludur. Bu da kabartmaların doğrudan gözleme dayandığını gösterir. Kabartmalarda yırtıcı hayvanların ağırlıkta olması tesadüf değildir. Bu hayvanlar tehlikeyi, gücü ve korkuyu temsil ediyor olabilir.
Günlük av hayvanlarından çok, insan için tehdit oluşturan türler tercih edilmiştir. Bu da sembolik bir anlatı ihtimalini güçlendirir. Figürlerin ritüel veya mitolojik anlamlar taşıdığı düşünülür. Göbekli Tepe'de yapılan kazılarda ev kalıntılarına rastlanmamıştır. Ocaklar, çöp alanları veya sürekli yaşam izleri yoktur. Bu durum buranın bir yerleşim yeri olmadığını gösterir. İnsanlar burada yaşamamış, burayı belirli amaçlarla ziyaret etmiştir. Alanın özel bir işlevi olduğu açıktır. Bu nedenle en yaygın yorum, Göbekli Tepe'nin ritüel bir merkez olduğudur. Bazı araştırmacılar burayı dünyanın bilinen en eski tapınak kompleksi olarak tanımlar. Ancak bu tanım modern kavramlara dayanır. Dönemin inanç sistemi hakkında kesin bilgi yoktur. Bu yüzden yorumlar temkinli yapılır. Alan aynı zamanda büyük toplulukların bir araya geldiği bir merkez olabilir. Farklı gruplar mevsimsel olarak burada toplanmış olabilir. Ritüeller, törenler ve sosyal etkinlikler düzenlenmiş olabilir. Bu buluşmalar toplumsal bağları güçlendirmiştir. Büyük inşaat projeleri de bu sayede mümkün olmuştur. Dikili taşların çıkarıldığı taş ocakları alana oldukça yakındır. Bazı taşlar ana kayadan yarı çıkarılmış halde bulunmuştur. Bu durum üretim sürecini gözler önüne serer. Taşların taşınması için tekerlek veya metal aletler yoktur. Büyük olasılıkla kızaklar ve insan gücü kullanılmıştır. Göbekli Tepe'de kullanılan aletler çoğunlukla çakmak taşındandır. Kesme ve yontma işlemleri bu basit aletlerle yapılmıştır. Teknoloji sınırlı olsa da ustalık seviyesi yüksektir. Bu da deneyim ve bilgi birikimini gösterir. Yapıların inşası ciddi bir organizasyon gerektirir. Bu büyüklükte bir proje bireysel çabayla gerçekleştirilemez. İnsanlar arasında görev dağılımı yapılmış olmalıdır. Planlama, zamanlama ve işbirliği gereklidir. Bu durum, avcı toplayıcı toplumların sanılandan daha karmaşık olduğunu gösterir. Sosyal örgütlenme çok daha erken başlamış olabilir. Göbekli Tepe, tarih anlayışımızı kökten sarsmıştır. Uzun süre tarımın dini yapıları doğurduğu düşünülmüştür. Ancak burada tarımdan önce inşa edilmiş ritüel yapılar vardır. Bu da inancın tarımı ve yerleşik hayatı tetiklemiş olabileceğini düşündürür. Tarihsel neden-sonuç ilişkisi tersine dönmüştür. Yerleşik hayatın yalnızca ekonomik nedenlerle başlamadığı anlaşılır. Sosyal ve kültürel faktörler büyük rol oynamış olabilir. İnanç sistemleri insanları bir araya getiren güçlü bir motivasyon sunmuştur.
Göbekli Tepe bu ihtimali güçlendirir. Toplumların örgütlenmesi daha erken bir döneme çekilir. Alanın bir diğer dikkat çekici yönü ise bilerek gömülmüş olmasıdır. Yapılar kalın, dolgu tabakalarıyla örtülmüştür. Bu dolgu doğal değildir, düzenli ve planlı şekilde yerleştirilmiştir. Yapılar adeta korunmak istercesine kapatılmıştır. Bu bilinçli gömme işlemi sayesinde kabartmalar günümüze kadar oldukça iyi korunmuştur. Aşınma minimum düzeydedir. Detaylar net şekilde incelenebilir. Gömülme, istemeden de olsa koruyucu bir etki yaratmıştır. Ancak neden gömüldüğü hala bilinmemektedir. Bazı araştırmacılar alanın dönemsel olarak kullanıldığını düşünür. Ritüeller tamamlandıktan sonra kapatılmış olabilir. Ardından yeni yapılar inşa edilmiş olabilir. Bu döngü zamanla tekrarlanmış olabilir. Ancak bu konuda kesin kanıt yoktur. Göbekli Tepe iki bin on sekiz yılında UNESCO Dünya Mirası listesine alınmıştır. Bu statü alanın evrensel önemini tescillemiştir. Kazıların yalnızca küçük bir kısmı tamamlanmıştır. Büyük bölüm hala toprak altındadır. Yeni bulgular düzenli olarak ortaya çıkmaktadır. Alanla ilgili pek çok soru hala cevapsızdır. Yapıların tam amacı bilinmemektedir. Simgelerin anlamı net değildir. Toplumsal yapı hakkında bilgiler sınırlıdır. Bu belirsizlik, Göbekli Tepe'yi bilim dünyası için canlı tutar. Yeni teknolojilerle yapılan araştırmalar devam etmektedir. Jeofizik taramalar geniş alanları kapsar, karşılaştırmalı çalışmalar artmaktadır. Göbekli Tepe, başka erken merkezlerle ilişkilendirilmektedir. Gelecek bulgular insanlık tarihini daha da netleştirecektir. Göbekli Tepe, insanlığın kendini nasıl örgütlediğini anlamamıza yardımcı olur. İnanç, işbirliği ve sembolizm bu yapının merkezindedir. Bu alan, insanlık tarihinin bilinen başlangıç noktasını geriye çeker. Bildiğimiz kronolojiyi sorgulatır. Göbekli Tepe, insanlık tarihinin en büyük dönüm noktalarından biridir. Burası Dünya Bilgi Köşesi. Sence Göbekli Tepe, insanlık tarihinde bildiğimiz her şeyi yeniden yazmamıza sebep olacak kadar büyük bir kırılma mı?